Öncelikle merhaba arkadaşlar, ben Ali, nasılsınız, iyi misiniz, afiyette misiniz? Bugün sizlerle Eternal Fire Major gidişatı hakkında konuşacağız. Hoş geldiniz. Öncelikle biliyorsunuz Legend aşamasına geçtikten sonra ilk rakibimiz Vitality'ydi. Hatta Vitality maçında Watch Party'miz vardı ve Watch Party'miz dünya CS oyuncular arasında çok fazla da yer edindi ve bayağı kişi de oha bu çok iyiymiş falan. Hatta attıkları Eternal Fire'ın Watch Party videosu 1 milyon kadar izlendi. Haberiniz olsun öyle. Konuşalım dedik. Bunu niye söyleyeyim bilmiyorum ama öncelikle biliyorsunuz ilk maçımız Vitality'deydi. Vitality kendi, yani çok güçlü bir takım biliyorsunuz. Kendileri şu anda Current Rank'ta HLTV'de 3. sıradalar. Apex'i, ZywOo'su, Flames'i bize daha önce de sorunlar çıkarmış bir takım kendisi ve Vitality 13-10 gibi Bo 1 bir maçta yenmeyi başardık. Map'imizde Inferno'ydu. Gayet güzel, başarılı oynadık arkadaşlar. Bundan sonra Vitality'den sonra MOUZ'la eşleştik ve MOUZ'la Vertigo haritasından bir maç oynadık. Ufak tefek hatalardan dolayı giden bir maç oldu biliyorsunuz 4. sıradalar MOUZ'da HLTV'de. Ufak tefek hatalardan 13'e 11 gibi bir skorla kaybettik. Çok yakın geçti ama çok yakında kaybettik. Tabii bu da bir nazarlık dedik ve FaZe'le karşılaştık. <laughs> FaZe'de biliyorsunuz bir alınmamış intikamımız vardı. 2-0 yenildiğimiz bir maç vardı. Ve bu Bo 1 maçımızın map'i de Overpass'ti. Overpass'te FaZe'i tam tamına 13'e 1 skorla geçmeyi başardık. O kadar güzel oynadık ki, o kadar hatasız oynandı ki maç. Kafayı yemek üzereydim. Ben de izliyordum maçı zaten. Vay falan hani böyle ben de şaşırmış ve yani nasıl diyeyim heyecanlı bir şekilde maçı izledim ve biliyorsunuz FaZe çok güçlü bir takım. Yani şu anda <laughs> Current Rank'ta zaten birinci sıradalar adamlar. Karrigan'lar, Rain'ler, Frozen ropz, Broky mükemmel bir takım kendisi. <laughs> Yani bu takımı yenmeyi başardı Efe. Düşünün yani. Herkes şaşırdı zaten. Nasıl dünya birincisi acaba çöküyor mu? Eternal Fire işte yeni Türk süperstar takım mı? Anladın mı? Böyle oldu. Güzel yani böyle 13'e 1 güzel bir intikam da olmuş oldu. Ve bugün saat 3'te Eternal Fire Virtus Pro ile Bo 3 bir maçta karşılaşıyor ve Bo 3 olmasının sebebi de kazanan playoff'larda avantaj elde ediyor arkadaşlar. Tam tamına 6,5 saat sonra bir maçımız var. Biliyorsunuz Virtus Pro'da şu an 7. sırada Miri, Flutu, Jamie, Norberry ve Fame'le Dastan'ın önderliğinde bir takım ve daha yeni bir takım. Dastan'dır, işte Fame'dir, Fluid'dir, Jame'dir, Norbert'tir. Bunlar 11 aydır daha takımda. En yeni oyuncular da 8 aydır yeni takımda olan Mir arkadaşlar. Umarım Eternal Fire güzel oynar ve umarım hatasız oynar. Hatasız oynayıp yani playoff'larda avantaj elde etmemiz çok güzel olur ve umarım şampiyon bu sezon, bu sene CS2 Nick Major turnuvasında Efe olur. Efe, seni seviyor, destekliyoruz. Umarım bize daha gururlu anlar yaşatırsın. Kendinize dikkat etmeniz dileğiyle kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, çana sokmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.